Merhaba arkadaşlar, Torpilli Matematik'e hoş geldiniz. Ben Hakan Hocanız. Bugün sizinle İçişleri Bakanlığı'nın valiliklere gönderdiği LGS genelgesinden bahsedeceğim. Yine Milli Eğitim Bakanlığı'nın yaptığı açıklamalara kısaca değineceğiz. Arkadaşlar ilk olarak İçişleri Bakanlığı LGS genelgesi yayınladı. Buna göre nüfus müdürlükleri 5 Haziran 2021 Cumartesi günü saat 10 ile 16 saatleri arasında, 6 Haziran Pazar günü sabah 7 ile 10 saatleri arasında açık olacak. Yani kimliğinizi değiştirme durumunuz, ani bir kayıp durumunuz varsa gidip orada tekrar kimliğinizi çıkarma veya geçici kimlik belgesi alma imkanınız olacak arkadaşlar. Yine şunu hatırlatmak istiyorum. Sınava girişte kimlik belgenizde fotoğraf olması zorunluluğu yok arkadaşlar. Kimliğinizde fotoğraf olmasa da oluyor. Sınava girebiliyorsunuz. Yine İçişleri Bakanlığı'nın yayınladığı genelgeye göre arkadaşlar sınavlara girecek öğrenciler, öğrenci yakınları ve sınav görevlilerinin sınav yerlerine ulaşımlarında herhangi bir aksama yaşanmaması için şehir içi toplu taşıma seferlerinin arttırılması dahil her türlü tedbir alınması isteniyor. Belediyeler bu tedbirleri alacak arkadaşlar. Cumartesi günü zaten sokağa çıkma yasağı yok. Yani nüfus müdürlüklerine gidebiliyorsunuz. Açık olacak. Pazar günü sınav görevlileri, öğrenciler ve öğrenci yakınları sabah 7 ile öğleden sonra 15 saatleri arasında sokağa çıkma kısıtlamalarından muaf olacak arkadaşlar. Yine bu saatlerde kırtasiyeler de açık olabilecek. Kırtasiye çalışanları da yine bu sokağa çıkma kısıtlamasından muaf sayılacaklar. İçişleri Bakanlığı'nın yayınladığı genelgede işte sınavın sessiz sakin yapılması için her türlü tedbir alınacaktır deniyor özetle arkadaşlar. Şimdi Milli Eğitim Bakanı da biliyorsunuz dün akşam televizyona çıktı. Orada bazı açıklamalarda bulundu. Şimdi bu açıklamalara göre de bir iki hatırlatmamız var yine LGS sınavı için. İlk olarak arkadaşlar biliyorsunuz veliler okul bahçesine alınmıyor. Ondan sonra sınavda maske takmanız zorunlu değil sınav esnasında ama binanın içinde gezerken veya bahçede gezerken maskeli olmak zorundasınız arkadaşlar. Sabah 9'da okulda olacaksınız. Yine yanınızda ben bunun videolarını çektim biliyorsunuz. LGS 2020 bilinmesi gerekenler serimiz var. Oradan yine maddeleri, videoları izleyebilirsiniz. Yanınızda en az iki tane koyu yazan kalem, güzel silen bir silgi, kalem tıraş olsun. Başka çok yine bize sorulan sorulardan biri. Sınav giriş belgemiz olacak mı? Sınav giriş belgeniz okul idaresi tarafından sınava gireceğiniz sınıfta sıranızın üstünde hazır olacak arkadaşlar. Burada herhangi sizin yapacağınız bir şey yok. Yani sınava giderken yanınıza bir giriş belgesi götürmeyeceksiniz.
Evet arkadaşlar, yine bir HES kodu videosu çektik biz. Her okul farklı bir uygulama içine giriyor. Kimi okullar hiç istemiyor. Kimi okullar öğrencilerin HES kodlarını almasını ve onlara bildirmesini istiyor. Arkadaşlar, Milli Eğitim Bakanlığı herkesin sınava girecek her öğrencide HES kodu olmasını zorunlu tuttu. Ha, bunu siz bilin, yanınızda olsun, bir kağıda yazın. Sınav girişinde sizden sorulursa söylersiniz. Biz mesela bizim okulumuzda bütün öğrenciler HES kodlarını bir form üzerine, internet üzerinden bir forma yazmalarını istedik. Eğer HES kodunuzu yazmazsanız sınava alınmayacaksınız dedik. Yani her okul farklı bir uygulama içine girmiş olabilir ama Milli Eğitim, İlçe Milli Eğitim Müdürlükleri okullara bu yazıları gönderdi arkadaşlar. Okullarınız hepinizin HES kodlarının alındığına dair o bölümü doldurmak zorundalar. İlçe müdürlüğüne bildirmek zorundalar. Hepinize gireceğiniz sınavlarda başarılar diliyorum. Torpilli Matematiği izliyorsanız zaten torpillisiniz demektir. Yerleştirme sürecinde de böyle bilgilendirme videoları çekmeye çalışacağız arkadaşlar. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinize tekrar ve tekrar gireceğiniz sınavda başarılar diliyorum. Asıl sınavımız iyi insan olma sınavı olan şu hayat sınavında da hepimize başarılar diliyorum. Hoşça kalın, Torpilli Matematik'le kalın.